Son videolarda önerilenlere düştüğümüzden dolayı aramıza yeni katılanlar var. Videolarda haberdar olmak için tüm bildirimleri açmanız çok önemli. Şu anda zil açma oranımız %11. Bunu el birliğiyle %17'ye çıkarabiliriz hadi. Selamlar millet. Mekaniksel olarak çok iyi oynadığım bir maçla karşınızdayım. Red'ime invade attılar. Böyle bir durumda nasıl oynamamız lazım? Direkt mavi alır almaz karşıya gidersek eğer bazı ormancılar karşı red, yani sizin redinizi alıyorsa direkt base basıp sizi redde yakalamaya çalışıyor. Çünkü biliyorlar buradaki kampı aldıktan sonra karşı tarafa gideceğinizi. Diana 3 level olmadan zayıf bir şampiyon. 3 skill'e de ihtiyacı var. Bu durumda direkt 2 levelde karşılaşma ihtimali de istemezsin. 3 kampı da alıp öyle gitmek çok daha mantıklı oluyor. Gromp artı Raptor aldığın zaman yanlış hatırlamıyorsam 3 level olamıyorsun. O yüzden Gromp'unu aldıktan sonra kurtunu da alıp öyle karşı ormana gireceksin. Şimdi baktığın zaman Diana hızlı bir ormancı. Özellikle Jarvan'a karşı. Eğer ki Jarvan doğru bir şekilde oynayamazsa bu yaptığı hareketle birlikte kendisi çok çok daha hızlı bir şekilde outscale olacak. Yani yaptığı hamle kendisine zararla geri dönecek. Jarvan benim kamplarımı aldıktan sonra kendi ormanına dönmüş. Yani burayı güvenli bir şekilde alabiliyorum şu anda. Jarvan'ın daha kötü bir şekilde dönmesinin sebebi sadece clear hızı değil. Bak mesela ben yukarıdaki kamplarımdan başladım ya. Jarvan red'i aldıktan sonra mesela Raptor'umu aldı. Raptor hızlı bir şekilde çıkmış olacak yani. Dolayısıyla benim kamplarım çok hızlı bir şekilde çıktığından benim clear hızım da birleşecek ve kendimi daha hızlı öne atmış olacağım. Bunu nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama umarım anlatabilmişimdir. Şu anda baktığın zaman hem Yone'nin hem de Ahri'nin Prio'su var. Yani Jarvan'ın yaptığı yanlış abi. Base atıp beni burada yakalaması gerekiyordu. Bunu yapmayacaksan zaten invade'in bir anlamı kalmıyor. Hadi rakibin redini çalayım, geri düşüreyim. Senin ormana giremiyor mu bu adam? Bak girdim, tüm her şeyi aldım. Benim ne zararım oldu? Senin daha fazla zararın oldu. Yani nasıl counter jungle atılması gerektiğini bilmiyorsan eğer hiçbir şekilde bu tarz şeylere kalkışma. Çünkü zararlı çıkan sen olursun.
An enemy has been slain. Be heard. An ally has been.
Böyle pozisyonlarda korkmanıza gerek yok çünkü Ahri'nin manası az, Jarvan ise canı az. Hani adamların sizin üzerinize oynayabilme şansı yok. Sizin resetiniz var. Hani bundan dolayı bu savaşta siz güçlüsünüz. Ama buradaki önemli olan konu şu. Direkt all-in atmamak. Mesela W sakladım. Yavaş yavaş hani düz vura vura böyle hazırladım falan. Ondan sonra W ile birlikte mesela burstleyerekten Ahri'yi tekledik. Sıçrası varsaydı da sıçra atamadı bu sayede. Gromp'u aldıktan sonra aşağıya boş yere tıklıyorum. Kamp almak için, full clear'ımı tamamlamak için tıklıyorum ama ben Gromp'ta zaten base atsam aynı mesafe oğlum. Gromp'a da işte aşağıdaki goleme doğru ilerlemem. Ve bunun üstüne resetimi de almış olacağım. Eşya avantajım da olacak. Sürekli size karşı uyardığım hatayı mesela kendim yapmışım bu maçta.
Follow no false light.
Killing spree. Enemy killing spree. An enemy has been
Şu anda 6 level avantajım var ve Jarvan'ı görüyoruz. Adamın çok az canı var. Ben bu canı değerlendirebilirim. Şu anda karşı ormana tıklarken hani korkabileceğim hiçbir şey yok kendimi göstermediğim sürece. Şu anda kendimi Ahri'ye göstersem karşı ormana girdiğim zaman Ahri takip edebilecek. Ama Ahri'nin mesela Akali'ye karşı savaş forslama ihtimaline karşı gizli kaldım. Olay bittikten sonra direkt karşı ormana tıkladım. Karşı takım nerede olduğumu bilmiyor. Karşı ormana girdiğimi bilmiyor. İki smite'ım da var. Hani bu da bana bir avantaj sağlıyor. Karşı ormanı çalıyoruz burada. Çok az kaldı mesela roket kemerimi de bitirmeye. Burada bir yandan hani burada base'e basıyorum evet. Ama aşağıda da hani bot lane ittirmiş oluyor. Ben en son bot lane'deydim. Bot lane'den sonra kayboldum. Hala bot lane'de olduğumu bu yüzden karşı bot lane predictlemiyor. Ve ben de bunun avantajını kullanaraktan aşağıya gankimizi atıyoruz.
An ally has been slain. Rampage. Double kill.
Dipnot, eğer ki 6 level olmasaydım orada direkt base'imi atardım. Daha gank denemezdim. Ama 6 level kitle kontrol avantajıyla birlikte alttan skor çıkartmam garanti haline geliyor. Ve roket kemerimizi de bu sayede tamamlamış olduk. Dakika 4'e gelmişiz. Hala beğeni atmadıysanız, eğer ki içeriklerden keyif alıyorsanız beğeni atmanızı rica edeceğim. Videoyu izledikten sonra da yorum bırakırsanız harika olur. Burada ince bir olay var. Maviye bakıyoruz yok. Gromp'a bakıyoruz yok. Ama haritada Gromp da hala işaret gözüküyor. Yani Gromp'un var olduğunu gösteriyor. Bundan dolayı çiçeğe vurup direkt hani Jarvan 4'ü tespit ediyoruz.
Blind to the truth. Dominating.
Şimdi yukarıya baktığın zaman Minyon ittiriyor. Çok güzel bir dive'lık bir pozisyon var. Ama E yeteneğim olmadan hani oraya gideceğim bir pozisyon hani garanti bir skor içermeyebilir. Yani onun yanı sıra burada Rift garanti duruyor. Rift'i tamamladıktan sonra yeteneğim geri döndüğünde yukarıya uğrayabilirim. Aslında jungle rolünü burada daha iyi anlıyorsunuz. Yukarıya gittiğim zaman Yone'yi kesebilme, hani nasıl kesebilirim? Sıçra Q ile birlikte. Çünkü normal Q'ma E kullanabilir ve ben burada zaman kaybedebilirim ama Rift'i almam garanti. Çünkü yeteneğim yok. Yani sen mümkün olabildikçe yüksek riskler almamaya çalışıyorsun. Zaman kaybetmemeye çalışıyorsun. Bundan dolayı Rift'e yöneliyorsun. Ha devamlı Jax'ın ölmesi bizim hatamız mı yukarıya gitmediğimiz için? Hayır. Çünkü haritadan dikkatli bir şekilde izlerseniz Jax içeride kalıyor ve Yone engage attığında Jax Yone'ye vuruyor ve kule Jax'a dönüp o şekilde ölüyor.
Just for you. Godlike. An ally has been slain. Legendary. The moon also rises. Follow no false. Legendary.
Double kill. Down. No more lies. An ally has been slain. An enemy has been slain. I cannot turn back. Your team has destroyed a turret.
Arkadaşlar tecrübeyle sabittir, ne kadar fed olursanız olun illa ki Zhonya ihtiyacınız oluyor. O yüzden meşenizde varken mutlaka bir kronometre ekleyin envanterinize.
Legendary. The night.
Oyun böyle stomp atma noktasına geldiyse bak mesela kendi kampıma gitmiyorum, karşı ormana giriyorum, timer alıyorum. Çünkü buradaki timer devreye girdiğinde yani kamptan çıkmak üzereyken buraya yine bir baskın atacağız. Kamplar alacağız ya da Jarvan'ı yakalayıp bir daha keseceğiz.
Legendary. Follow. An ally has been slain.
Bundan sonra yüksek gold'unuz varken her reset almadığınız oyunda umarım aklınıza bu savaş gelir.
They were
Diana'daki ulti patlamasını bu şekilde hani sıçrayla birlikte transfer de edebilirsiniz. Hani E ile birlikte aktarabilecek bir rakibiniz yoksa ya da çok ani bir şey gerekiyorsa hani bu komboyu da kullanabilirsiniz böyle zamanlarda.
The night.
Burada da videonun sonuna geliyoruz. Keyif aldıysanız diğer videolara da göz atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.